Begonya ismi dilimize Fransızcadan yerleşmiş Begonia kelimesinin evrim geçirmiş halidir. Anlam olarak begonyagillerden dekoratif yaprakları ve renkli çiçekleri olan pek çok çeşitleri bulunan sıcak ülke bitkisi anlamını taşımaktadır. Begonya, kız çocuklarına uygun bir isimdir ve çok nadir kullanıldığı için bile tercih edilebilecek bir isimdir. Dinen Begonya isminin çocuklarda kullanılmasının caiz olup olmadığı konusunda net bir kaynak bulunmuyor. Yine de sakıncalı isimler arasında geçmediği için çocuklara konulabilir. Begonya isminin özellikleri. Ön sezileri çok güçlü olduğu için olayları önceden öngörür ve kendilerine zarar verecek işlerden uzak dururlar. Aynı yetenekleri sayesinde arkadaş ve dost seçimi konusunda çok başarılıdırlar. İç dünyada yaşanan yoğun duyguları dışarıya yansıtırlar. Olayı inceler ve yaşananlar üzerine derinlemesine düşünürler. İş ahlakları çok yüksektir. Sonsuz enerji ile çalışırlar. Bununla birlikte iş ve özel yaşamı dengelemek konusunda çok iyi sayılmazlar. İnatçı bir yapıları vardır ve bu yapıları ile hedefe kilitlenir, hedefine ulaşmadan asla pes etmezler. Onlara yapmak istemedikleri ya da yapmayacağım dedikleri bir işi yaptırmak neredeyse imkansızdır. Gizemli ve azimlidirler. Bu yapıları nedeniyle başladıkları işi bitirebilecek güçleri ve inançları her zaman vardır. Zorluklar karşısında nasıl hamle yapacaklarını kestirmek çok zordur. Çevrelerindeki insanlarla her zaman iyi geçinirler. Sağduyulu ve empatisi yüksek insanlardır. Her zaman diğer insanlara empatiyle yaklaşır ve kendilerini onların yerine koyarak karar verirler. Nitelikli ve doğal liderdirler. Başkalarından etkilenerek karar almazlar. Kendi görüş ve düşünceleriyle hareket etmeyi severler. Sorumluluk ve yükümlülük almaktan çekinmezler. Cesur insanlardır. Ancak bazen anında karar vermek yerine cesareti dizginlemek, esnek olmak ve başkalarının görüşlerini değerlendirerek karar vermek faydalı olabilir. Begonya isminin ebced değeri. Bu harflerin ebced değerlerini hesapladığımızda ise asıl ebced değeri 82, büyük ebced değeri 308 olarak çıkmaktadır. Begonya kısaca begonyagillerden dekoratif yaprakları ve renkli çiçekleri olan pek çok çeşitleri bulunan sıcak ülke bitkisi anlamlarına gelmektedir. Begonya ismini ikinci isim olarak kullanacaksanız ister istemez diğer isimle uyumlu olması ve birbirlerinin yanlarına yakışmasını istersiniz. Begonya isminin tek başına kullanılmasında dinen herhangi bir sakınca bulunmamaktadır. Begonya isminin yanına en çok yakışan isim hangisi? Su, Gül, Hülya.